İbo, biz seni çok seviyorduk eskiden. Şimdi sevmiyoruz. Niye? Çünkü Erdoğan'ın yanındasın. Erdoğan'ın adamlarının yanındasın. Şarkılar söylüyorsunuz, eğleniyorsunuz, bizimle şehitlerle alay ediyorsunuz. Bu ne biçim bir şey ya? Şehit çok güzel bir şey. Niye biliyor musun? Sen beynini yedin bilmiyorsun. O yüzden ben sana şimdi söyleyeceğim. Şehit demek ölmek demek. Evet ama şehitler kendilerini feda ettiler. Vatanları için. Afrin için sadece. Şehit çok güzel bir şey. Sen nereden biliyorsun şehit ne demek olduğunu he? Sen Erdoğan'ın yanında ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Ne eline geçti Erdoğan'ın yanında? Erdoğan düşmanımız, düşmanımız. Sen Kürtsün ya, sen Kürtsün. Ben sana şimdi bir şarkı söyleyeceğim. Belki sesim hiç iyi değildir. Belki seninki daha iyi değil. Ama benim sözlerim senden 1000 kat daha iyi. Şimdi başlıyorum bu şarkıda Afrin için. Afrin bizim canımız, oy aman oy aman. Afrin bizim kalbimiz, eşek eşek Erdoğan. YPG'miz Afrin'de, oy aman oy aman. YPJ'miz Afrin'de, oy aman oy aman. Peşmergemiz Afrin'de, eşek eşek Erdoğan, eşek eşek Erdoğan. Bu da şarkısı, bu şarkıyı Afrin için söyledim ama yine söylüyorum. Afrin Kürtlere layık. Afrin sizin bak şu kadar parçanıza hiç layık değil. Afrin Kürtlere layık. Sana ders olsun, sana ders olsun ve yine söyleyeyim ders olsun. Lütfen arkadaşlar, birinin numarası varsa, İbo'nun numarasında biri varsa bana versin lütfen. İbo, bu arada unuttum söylemeyi. Adamsan karşıma çık. Adamsan benimle yüzleşme.